Hepinize merhaba arkadaşlar, Roblox Crazy's kanalına hoş geldiniz. Ben Doğan. Bugün arkadaşlar sizlere Roblox profilinizi arkadaşlar YouTube hesabınızı nasıl eklersiniz? Bugün size onu göstereceğim arkadaşlar. Eğer anlamadıysanız arkadaşlar ben size şunu renk göstereyim arkadaşlar. Bakın, profilinize girdiğiniz zaman arkadaşlar benim profilime eğer girerseniz arkadaşlar bakın şurada bir tane YouTube sembolü var arkadaşlar. Eğer ve eğer arkadaşlar buna basarsanız kendi kanalıma gidiyor arkadaşlar. Bu. Eğer bu tuşa basarsanız kendi YouTube kanalınıza arkadaşlar buradan gidebilirsiniz. Tabii ben şu anlık basacağım arkadaşlar. Siz zaten başka e, YouTuber'lardan muhtemelen bunu çok görürsünüz arkadaşlar. Ben de bir şekilde buldum ve ekledim arkadaşlar. Bakın bu videoyu arkadaşlar birisinden görmüştüm arkadaşlar. Şu anda adını unuttum. Açıklama kısmında onun kanalını bulabilirsiniz arkadaşlar. O kişiden arkadaşlar buldum bu yöntemi. Şöyle yapacaksınız arkadaşlar. Bakın. Şurada arkadaşlar ayarlar simgesi var. Buna basın arkadaşlar sağ üstte. Settings yani ayarlar tuşu var. Basın bunu. Bu arada arkadaşlar Roblox profilim açıklama kısmında bulabilirsiniz. Efeler oyunda yazarak arkadaşlar direkt bulabilirsiniz. Zaten beş tane var da direkt sadece Efeler oyunda küçük harflerle yazan arkadaşlar benim. Açıklama kısmında da linkini bulabilirsiniz arkadaşlar. Bu kısımda arkadaşlar muhtemelen sansürleyeceğim bir yer var arkadaşlar. Çünkü e-posta kısmı gözüküyor. Orayı muhtemelen sansürlemek zorunda kalacağım. Evet, burayı muhtemelen sansürlemem gerekiyor. Ee, şimdi neredeydi o? O sembolümüz. Eh, evet arkadaşlar burası. Buraya arkadaşlar My Settings yerine gidiyorsunuz arkadaşlar. En aşağı kısma gidin arkadaşlar. Bakın burada Social Networks var arkadaşlar. Buradan arkadaşlar isterseniz Facebook hesabınızı buraya ekleyebilirsiniz. Twitter'ınızı, YouTube hesabınızı ve Twitch hesabınızı arkadaşlar ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Buraya basarak da arkadaşlar kimlerin görebileceğini gö- e, seçebilirsiniz arkadaşlar. Buraya bastığınız zaman arkadaşlar ister arkadaşlarınız bakın herkes görebilir. Arkadaşlarınız, ta takip ettiğiniz ve takipçileriniz görebilir. Seni e, arkadaşların, seni takip eden kişiler ve takipçilerin ve arkadaşların ve kul, başka kullanıcılar ve takip ettiğin kişiler seni görebilir. Ben everyone yaptım arkadaşlar. Yani herkes görebilsin dedim. Tabii arkadaşlar ben buraya sadece YouTube ekledim de siz isterseniz Twitch hesabınızı işte Twitter, Facebook hesaplarınızı arkadaşlar ekleyebilirsiniz. Bu linki arkadaşlar bulmak için arkadaşlar kendi kanalınıza gidin arkadaşlar. Tamam mı? Kendi kanalınıza gidin. Şu yukarıda arkadaşlar şöyle bir link var arkadaşlar. Bunu isterseniz arkadaşlar kopyala yapıştırıp yapabilirsiniz. Ben tabii ki de arkadaşlar farklı bir yöntem yaptım arkadaşlar. Kendime özel bir e, U R L yaptım arkadaşlar. E, onu arkadaşlar buraya kopyala yapıştırım yaptım arkadaşlar. Siz ama arkadaşlar o yukarıdaki U R L'yi buraya yapıştırın arkadaşlar. Sonra da şuradaki kaydet tuşuna, save tuşuna basın. Olay bitecek arkadaşlar. Sonra profilinize baktığınız zaman arkadaşlar aynı bu şekilde bir e, ekran göreceksiniz ama dur yanlış yere geldim bir dakika. Neyse işte boş verin arkadaşlar. Siz az önce gördünüz.
Save'e bastıktan sonra arkadaşlar artık sizin YouTube hesabınız arkadaşlar gözükecek. Yani YouTube e, simgesi arkadaşlar sizde de gözükecek. Evet, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz aşağıdan like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ha bu arada arkadaşlar Event güncellemesi videosu yaptım arkadaşlar. Orada size Extreme'deki yumurtaları nasıl alabileceğinizi gösterdim. Yani çünkü en zoruydu. Ben de bayağı bir tanesi toplamıştım arkadaşlar. O videoyu da arkadaşlar bu videodan sonra izleyin. Hatta i butonlardan arkadaşlar bulabilirsiniz onu. Çok az izlendi. Like sayısı da bayağı az. Bir de arkadaşlar ona da bir göz atıp like atın arkadaşlar. Sonra bu videoya geri gelin. Bakın hatta hala e, o güncelleme devam ediyor arkadaşlar. Hala gitmedi. Bence gitmeden arkadaşlar eğer Extreme'deyseniz hemen izleyin arkadaşlar videoyu. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer daha fazla böyle arkadaşlar e, nasıl yapılır nasıl yapılır videolarından istiyorsanız arkadaşlar bunu yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar önceki videonun yorumlar kısmında da arkadaşlar Ramazan ayında arkadaşlar, yani gelecek Ramazan ayında arkadaşlar canlı yayın açmamı istiyor musunuz arkadaşlar? Onu yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Yani isterseniz arkadaşlar eğer Ramazan ayında uyumayız arkadaşlar. Böyle en erken bir saatte üç, iki ya da üç gibi canlı yayın açar, sizlerle sohbet, oyun falan oynarız. Size anlatırız. Hadi o zaman arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.